Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün size bu yelken modeli yeleğimizi anlatacağım. Yeleğimiz satlık, satmak istiyorum. Evet, 2,5 numaralı şiş ile ördük. 2,5 numaralı şiş ile çalıştık. Hemen şu şekilde göstermek istiyorum. Yırtmaç detayımız var. Evet, bu yanda. Evet, burayı da göstermek istiyorum. Hemen arkasını göstereceğim. Örgümüzün nasıl olduğunu görmenizi istiyorum. Evet, arkasını da göstermek istiyorum bu şekilde. Harika bir yelek oldu. Evet, bir de masanın üzerinde, mankenimizin üzerinde göstermiştim. Masanın üzerinde de göstermek istiyorum. Nasıl çalıştık, ne şekilde çalıştık, kaç model uyguladık. Tek tek göstermek istiyorum. Evet, modelimizin ismi yelken modeli. Bu şekilde cilveli lastik dediğimiz bir lastik uyguladık. Bu lastiğin yapımı kanalımda var. Kanalıma girdiğiniz zaman bulabilirsiniz. Evet. Bu şekilde önlerde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane model uyguladık. Aralarda 3 tane tersimiz var. Arkadan düz, önden ters, arada terslerimiz var. Bu şekilde modelimiz ise, modelimiz kaç ilmek, hemen onu da söylemek istiyorum. Modelimiz 13 ilmekten kuruluyor. 13 artı 3 toplamda 16 ilmekten oluşuyor. Bu lastik ne kadar uyguladık? Hemen de onu söylemek istiyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 tane ilmek lastik olarak, bant lastik olarak bıraktık. Evet, arkada ise hemen şöyle arkayı da göstermek istiyorum. Hemen bedenimizi de söyleyeceğim. 2,5 numara şiş ile çalıştık. 2,5 numara şiş Alize Angora Gold ve 40 ve 42 bedene uygun olarak çalıştık.
Bu yeleğimiz siz büyütmek veya küçültmek isterseniz birer model eksilterek büyütebilir, küçültebilirsiniz. Birer model ilave ettiğinizde hem öne hem arkaya birer model ilave ettiğinizde büyütebilirsiniz. Evet. Bu şekilde hemen şurayı da göstermek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Toplamda birer de yanlarda yarım modelimiz var. 12 tane model uyguladık yeleğimizin arka kısmına. Evet, şimdi de ölçülerini vermek istiyorum. Şu şekilde arka kısmını ölçmek istiyorum. Dediğim gibi 40-42 bedene uygun bir yelek. Bismillahirrahmanirrahim. 55 santim. 55 santim arkanın eni var. Ön bedenimiz kaç santim? Bir de onu ölçmek istiyorum. 32 santim, 32 santim de önümüz var. Ön bedenimiz. Şimdi şu koltuk altından etek ucuna kadar olan kısmını ölçeceğim. 50 santimde burası var. Ben genellikle 21 santim yapıyorum yeleğimizin üst kısmını. Şu boşluk kısmını şurayı ölçtüğüm zaman şuraya kadar fazla gelir. Evet, 21-22 santim. Komple boyunu ölçmek istiyorum size. Evet, ilik evi çalıştık. İlik evlerimiz var. İlik evlerinin arası 10'ar santim. Evet, komple boyunu ölçmek istiyorum. 73-74 santimde boyu var. Evet, bu şekilde yeleğimiz 55 santim eni var. 55 santimden hatta biraz daha geniş, 42-44 bedene bile olabilecek büyük bir yelek, güzel bir yelek oldu. Benim mankenim 42 beden.
Ben asla ütü kullanmıyorum. Yeleklerimde, örgülerimde ütü kullanmadığım için elimizden nasıl çıkıyorsa aynı şekilde müşterilerime gönderiyorum. Tariflerimi de yine YouTube kanalımdan seyredip izleyebilirsiniz. Bakar mısınız güzelliğine, boncuk boncuk dantel gibi. Evet. Örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Sayıları, modelleri, yönleri hepsi kanalımda mevcut, bakabilirsiniz. Evet, kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan haberdar olursunuz. Evet, bu yeleğimiz satlık çeyizlik bir yelek. 2,5 numara şiş ile örüldü. 40-42 bedene uygun bir yelek. Instagram adresim Menekşe Şahin Volkan veya Menekşe 9590, bu ikisi de benim Instagram'ım. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hayırla kalın. Hoşça kalın.